En iyi bayram hediyesi almadım.
Evet efendim. Hiç almadınız mı?
Almadım.
Anneniz mi bu?
Evet.
Annesi, anneciğim ne diyor?
Takdir getirirse te, şey alacaktık, hat alacaktık, telefon hatı babası gitti aldı.
Aldı mı?
Sadece o. Ama tatil istiyor tabii ki, o tatile düşürmemiz lazım.
En iyi... <laughs> Babanıza bir şey söylemek ister mi tatil için?
Ee, bilmiyorum, sağlık sorunları olursa. Olmaz.
Olur.
Kadar aldım. En iyi bayram hediyesi bayram harçlığı. Başka bir şey almadım ben.
Bayram harçlığı. Peki sakıncası yoksa kim tarafından almışsınız efendim?
Yani harçlıkları büyüklerim tarafından. Evet.
Büyükleriniz tarafından. Buradan büyüklerinize bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Hepsini çok seviyorum.
Bizim çok seviyoruz. Teşekkür ederim efendim.
Merhaba abi.
Bugüne kadar aldığınız en iyi bayram hediyesi neydi efendim?
Aldım bu soruyu da abi.
He?
Aldım bu soru.
Çok mu değerli senin için?
Evet abi, çok değerli.
Teşekkür ederim. Sen kanka?
iki yüz lira abi.
İki, kim tarafından almıştın kanka?
Ne abi?
Kim tarafından almıştın ya sakıncası?
Babamdan.
Babanızdan.
Babamdan.
Buradan babana bir şey söylemek ister misin?
Çok seviyorum onu.
Baban şu, teşekkür ederim efendim. Bugüne kadar aldığınız en iyi bayram hediyesi neydi efendim?
Abi ne para ne pul. En iyi hediye rakı.
Rakı mı?
Aynen.
Rakıdan başka bir şey tanımaz.
Kaçak viski abi, kaçak viski.
Kaçak viski.
Kör eden cinsten ama kör eden cinsten. Aa, gözler gidiyor.
Öyle mi?
Bakın göz numara göz numaralarım iki buçuk onlar.
Teşekkür ederim efendim. Bu kadar aldığınız en iyi bayram hediyesi neydi? Sizin için unutulmaz olan efendim.
Arkadaş bana telefon aldı.
Arkadaş size telefon aldı.
Onu çok teşekkür ederim.
Ona teşekkür edersiniz.
Evet. Bir de kulak.
Peki onu çok mu seviyorsunuz?
Çok seviyorum. Evet.
Teşekkür ederim efendim.
Adım Murat.
Teşekkür, Muradı Murat.
Evet.
Teşekkür ederim efendim.
Sen aldın mı bayram hediyesi?
Peki anneniz babanız iş yapmadı mı size?
Yaptı, aldı. Ama hatırlamıyorum abim işte.
Ee, hatırlamıyorsun. Demek ki önemli değilmiş. <laughs> Teşekkür ederim efendim.
Ailem.
Aileniz.
Aynen.
Aileniz yanınızda mı efendim?
Evet.
Ailenizi çok mu seviyorsunuz?
Evet, seviyorum.
Peki buradan ailesine sevgi göstermeyenlere bir şey söylemek ister miydiniz efendim?
Biraz daha fazla göstersinler.
Merhaba.
Bugüne kadar aldığınız en iyi bayram hediyesi neydi? Sizin için değerli olan efendim?
Para.
Para. Kim tarafından almıştınız efendim?
Babam.
Babanız tarafından.
Evet.
Peki sev seviyor.
Evet sayılıyor.
<laughs> Peki babanıza bir şey söylemek ister miydiniz efendim?
Ya baba seni çok seviyorum. Babalar günü de kutlu olsun buradan. Dün de ama.
Baba geçti diyorsunuz.
Evet.
Olsun, can sağlığı olsun efendim. Teşekkür ederim.
Abi.
Bugüne kadar aldığınız en iyi bayram hediyesi neydi efendim sizin için değerli olan?
Vallahi bir hediye almadım.
Hiç hediye almadınız. Peki anneniz babanıza bir şey söylemek ister misiniz?
Maalesef.
Neden bana hediye almadın diye. <laughs> Bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Bayram hediyesi.
Aynen efendim.
Yok.
Hiç almadınız efendim.
Yok.
Peki birilerine bayram hediyesi verdiniz mi sizi?
Yok. Vermedim.
Neden efendim? Siz büyüklerimiz neden hediye vermiyorsunuz efendim? Size de aklınızda şikayetçi olacağız.
Aldığım en iyi bayram hediyesi bak aha.
Bu mu?
Hı.
Peki kim tarafından almıştınız efendim?
Oğlum. Hı.
Oğlunuz tarafından. Oğlunuza bir şey söylemek ister miydiniz efendim?
Hayırlı bayramlar.
Hayır efendim. Teşekkür ederim efendim. Merhaba efendim. Merhaba.
Merhaba.
Bugüne kadar aldığınız en değerli hediye, bayram hediyesi neydi efendim sizin için değerli olan?
Ee, kızım resim yaptı bana, oydu.
O muydu?
Evet.
Kızınızı çok mu seviyorsunuz efendim?
Çok seviyorum.
Buradan kızınız yanınızda değil herhalde.
Evet.
Ona bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Azra, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim efendim. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Bugüne kadar aldığınız en iyi bayram hediyesi neydi efendim? Sizin için unutulmaz olan.
Annemin hayata dönüşü.
Ne güzel efendim.
Evet.
Nesi vardı efendim?
Ameliyat geçirdi.
Ameliyat istiyorum. Evet. Geçmiş olsun efendim.
Çok yeni. Evet.
Geçmiş yeni mi oldu?
Yeni.
Geçmiş olsun efendim.
Telefon.
Telefon. Peki sakıncası yoksa kim tarafından almıştınız efendim?
Kız arkadaş.
Kız arkadaşınız. Kız arkadaşınıza bir şey söylemek ister misiniz efendim bugün bayram olduğu için?
Yok, teşekkür ederim.
Gitti mi?
Hı hı.
<laughs> Teşekkür ederim. Bayram hediyesi neydi sizin için değerli olan efendim?
Vallahi şu an kimse hediye vermedi ki bize ya.
Hediye vermedi. Neden efendim?
Vallahi. Çünkü biz yabancı olduğumuz için kimse daha anne babam çünkü burada değildi.
Peki anneniz babanız da değil. Anne nerede anne babanız?
Memlekette yaşıyorlar. Biz burada tek yaşıyoruz.
Teşekkür ederim efendim. Merhaba.
Merhaba.
Efendim bugüne kadar aldığınız en iyi bayram hediyesi neydi sizin için değerli olan efendim?
Benim için en değerli olan çocuklarım, torunlarım en güzel hediye.
Hangi? Teşekkür ederim efendim. Baş tacısınız. Sizin gibi büyükler bizi başımızda olduğu sürece bizi sırtımız yere gelmez efendim.
Evet. Evet. Teşekkür ederim.
Bugüne kadar aldığınız en iyi bayram hediyesi neydi sizin için değerli olan efendim?
Hediye mi?
Evet efendim.
Hediye ne aldım? Çiçek aldım.
Çiçek aldınız.
Aynen.
Kim tarafından aldınız sakıncası yoksa efendim?
Kime aldım? Arkadaşıma aldım çiçeği.
Arkadaşınız mı aldınız?
Arkadaşıma aldım.
Teşekkür ederim. Neydi sizin için değerli olan efendim?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey almadınız mı?
Hayır.
Anneniz, babanız, kardeşiniz ya da sevgiliniz bir şey almadı mı?
Hayır, hiçbir şey almadım.
Peki anneniz babanıza bir şey söylemek ister miydiniz efendim?
Alsalardı keşke ne diyeyim yani.
<laughs> Peki bundan sonra al der misiniz bir sonraki bayramda?
Yok ya. <laughs> Yok yani gerçekten.
Teşekkür ederim efendim. En iyi bayram hediyesi neydi efendim sizin için değerli olan?
Rakı.
Rakı.
He.
Rakıdan başka bir şey hediye almadınız efendim?
Almam kardeş.
<laughs> Kimden aldınız efendim sizin?
Arkadaşlardan kim alacağım?
Arkadaşlardan.
Evet.
Teşekkür ederim. Burada arkadaşlara bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Herkese bayram mübarek olsun. Hayırlı bayramlar.
Ayrı bir teşekkür efendim.
İyiyim abi, sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seni gördüm daha iyi oldum efendim. Efendim bir şey sorabilir miyim sana?
Evet abi.
Bugüne kadar aldığın en iyi bayram hediyesi neydi efendim senin için unutulmaz olan?
Şeker.
Şeker. Peki kim tarafından almışsınız efendim?
Ee, herkesten aldım.
Herkesten aldın. Peki en iyi olan hangisiydi söyle.
He?
En iyi olan hangisiydi?
E, emciklenen.
Kim?
<laughs> Emciklenen.
Peki kim vermişti sana?
He?
Kim vermişti sana o yemecikleri?
Ee, Deniz eniştem.
Deniz Enişten. Deniz Enişten'e bir şey söylemek ister misin efendim?
Bayramı kutluyorum. Verdiğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederim. Bugüne kadar aldığınız en iyi bayram hediyesi neydi efendim sizin için değerli olan?
Bayram şekeri.
Bayram şekeri. Peki kim tarafından almışsınız efendim?
Enişte.
Enişteniz. Bir de eniştenize bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Ee, şeker için teşekkürler enişte.
Bayramını da kutlar mısınız efendim?
Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Bugüne kadar aldığınız en iyi bayram hediyesi neydi efendim sizin için değerli olan?
Ben aldı, eşim aldı.
Eşimi aldım, doğru.
Eşinizi mi aldınız? Eşinizi mi
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Eşimi aldım başka.
Eşinizi mi aldınız?
Evet.
Teşekkür ederim efendim.
Evet.
Peki eşinize bir şey söylemek ister misiniz? Sizin için ya iyiliğini, kötülüğünü bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Ee, onu çok seviyorum.
Çok seviyorsunuz efendim.
Evet.
Teşekkür ederim. <laughs> Alkışlar mısınız efendim? Bunu paylaşabilir miyim ablacığım?
Hı. Allah razı olsun. Paylaş.
Efendim merhaba.
Bizim bayramdı. Ancak annem babamın elini öptüm. Sonra da onlar bana harçlık verdi. Çıpsımı koydum. Sonra da gittim.
He.
Annem bana eğlen dedi. Babam bana eğlen dedi.
Aha.
Sonra da mutlandım.
Aha.
Sonra bir dondurma gidiyorduk.
Aha.
Sonra gittik bir fotoğraf çekildik.
Öyle mi?
Bir de onun parkına gittik işte.
Aha.
Her yere gittik. Eve gidiyoruz şimdi.
Şimdi mutlu musun? Çok mu mutlusun? Çok teşekkür ederim. Aldığınız en iyi bayram hediyesi neydi efendim? Sizin için unutulmaz olan.
Yok ki.
Abi. Abi.
Bayram hediyesi yok ki.
Abim burada. Bir şey söylemek ister misiniz?
A- Yok söylemeyin.
Neden almıyor size bayram hediyesi?
Aa. Ya bayram hediyesi yani özel günlerde hediye alıyoruz ama bayram hediyesi almadık açıkçası.
Teşekkür ederim. En değerli bayram hediyesi neydi sizin için unutulmaz olan efendim?
Yani hatırlayamıyorum ki.
Yani bir tane önemli olan bir hediye yok mu sizin için efendim?
Vallahi yok, hiç hatırlayamıyorum.
Teşekkür ederim efendim. Aldığınız en iyi bayram hediyesi neydi efendim? Sizin için unutulmaz olan.
Araba.
Araba.
Evet.
Peki sakıncası yoksa kim aldı size hediye?
Eşim aldı.
Eşiniz aldı. Hocam eşinize bir şey söylemek ister misiniz bayram hediyesi?
Teşekkür ederim. İyi bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederim efendim. Sizin için unutulmaz olan efendim.
Abi bayram hediyesi almadım hiç ya.
Almadı mı?
Vallahi.
Baban, annen hiç almadı mı sen efendim?
Yok abi.
Neden?
Bilmiyorum vallahi.
Peki <laughs> baban anneye bir şey söylemek ister misin?
Bir şey söylemek istemiyorum.
Neden almadın diye. Neyse.
İnşallah alırlar. Görüp alırlar abi.
Bir, bir sonraki bayramda diyorsun.
İnşallah.
Bayram hediyesi aldınız mı almadınız?
Evet, telefon.
Telefon.
Evet.
Kimden aldınız efendim?
Annemden.
Annenizden. Anneler baş tacı. Annelere bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Buradan tüm annelere can sağlığı, başta sağlık. Sonra da bayramlarını kutlarım hepsini. İyi bayramlar herkese.
Teşekkür ederim efendim. Aldınız değil mi? Bayram hediyesi neydi sizin için?
Bıçak aldım en iyi hediyem.
Bıçak aldınız. Kim tarafından aldınız?
Arkadaşımın tarafından.
Arkadaşınız tarafından. Burada arkadaşınıza bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Yok, söylemek istemiyorum.
Neden?
O bende kalsın.
Teşekkür ederim. Bugüne kadar aldığınız en iyi bayram hediyesi neydi sizin için unutulmaz olan efendim?
Mutluluk.
Mutluluk.
Evet.
Peki size mutluluk yaşatan kimdir sakıncası yok?
Eşim ve çocuklarım.
Eşiniz ve çocuklarınız.
Evet.
Çocukları çok seviyoruz.
Aynen.
Çocuklarınıza, eşinize bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Onları seviyorum.
Onları seviyorsunuz efendim. Efendim bunu paylaşabilir miyim müsaadeniz var mı?
Tabii.
Teşekkür ederim. Efendim size sorabilir miyim?
Benim çok küçük yaşımda aldığım bir krampondu, babamdan almıştım.
Babanızdan almıştınız.
Evet.
Babanız mı?
Evet.
İnşallah her zaman yanında olursunuz. Her zaman mutlu olursunuz efendim.
Teşekkürler.
Merhaba.
Bugüne kadar aldığınız en değerli, en iyi bayram hediyesi neydi sizin?
Akıllı saat.
Akıllı saat. Peki kim tarafından almıştınız efendim?
E, abim.
Abiniz tarafından. Buradan abinize bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Verdiğin için teşekkür ediyorum.
Bayramı kutlayabilir miyiz efendim?
Kutlayabiliriz.
Teşekkür ederim efendim. İyi bayramlar.
Rica ederim. İyi bayramlar.
Abi merhaba.
Merhaba.
Sizlerden çok şikayetçiyiz. Biliyorsunuz eee, küçüklerimize hiç hediye vermiyorsunuz. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Soruma geçiyorum. Eee, bugüne kadar aldığınız en iyi değerli hediye neydi? Bayram hediyesi efendim.
En iyi bayram hediyesi Ankara'dan aldığım eşim.
Ankara'dan aldığınız eşiniz.
Evet.
Eşiniz hangisi efendim sakıncası yoksa söyleyebilir miyim? O mu?
Evet.
Kameradasınız efendim. <laughs> Peki e, eşinize bir şey söylemek ister misiniz efendim?
En büyük bayram hediyem odur. Onu çok seviyorum.
Çok seviyorsunuz. Teşekkür ederim efendim.